Günaydın.
Günaydın.
Bozcaada'da bugün son günümüz. Ee, ailemizle birlikte tatildeyiz. Bu tatilimizi onlarla birlikte geçirdik. Çok da güzel geçti.
Evet, eğlenceli geçti.
Ee, ama çekim yapamadık. <laughs>
Çok fazla çekim olmadı ama yine bir şeyler çıkacak tarzda bir şeyler bakalım.
Evet. Gideceğimiz gün e, erkenden kalktık ve ada sokaklarını bomboşken turladık. Çok güzel şeyler çektik.
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony?
Gittiğimiz yerlerde işte konuşarak video çekemediğimizden dolayı böyle çok sizinle sohbet havasında videomuz olmayacak ama e, yine de ada sokaklarından, kaleden, yel değirmenlerinden güzel kareler var. Onları videoya koymayı düşünüyoruz. Umarız beğenirsiniz.
İnşallah eğlenceli bir video çıkaracağımızı düşünüyoruz bakalım.
Peki yapamadığımız için içinde kalan şeyler var mı?
Yani gün batımını biraz daha yakından izlemek isterdim. Ee, onun dışında yok gibi.
Instagram'da da bahsettik bundan. Ee, yangın tehlikesine karşılık gün batımına gitmeyi, yani Polente Feneri'ne gitmeyi yasaklamışlardı. Çünkü ormanın içinden geçip gidiliyormuş sanırım, değil mi?
Evet, biz yine de şansımızı denedik.
Evet.
Gittik yakında ama jandarma e, araçları geri döndürdü. O yüzden e, daha farklı bir e, şeyden, merkezden izledik.
Yani pansiyonumuzun iki binası var. Bizim kaldığımız binada değil ama diğer binanın önünden biraz uzak da olsa gün batımı çok güzel seyrediliyor. Biz de oraya gittik, izledik.
Tell me, can you hear the symphony?
Bir de e, bu Bozcaada'nın e, önemli bir noktası haline gelen göz kırpan kadın fotoğrafı vardı, resmi vardı. E, Bozcaadalı bir ressam öğretmen tarafından yapılmış ama
Silmiş. <laughs>
<laughs> niye silmiş?
Yani çok detay bilmiyoruz.
Kızmış.
Kızmış dediler ama <laughs> neye kızdığını bilmiyoruz.
<laughs> Silmiş resmi ya. Biz de çekemedik, orada da bir şey çekemedik. Neyse hayırlısı olsun artık.
<laughs> Çekemeyenler de biz.
<laughs> Böyle aksi, aynen aksilikler falan oluyor ama yine de güzel bir tatildi sence?
Evet, bence de güzel bir tatil.
Bozcaada'ya tekrar gelir miyiz?
Yani geliriz.
Geliriz. Şimdi sizi videolarımızla, fotoğraflarımızla baş başa bırakalım. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong. I can hear it, I can hear it, oh, I can't stop the rush. Every note I touch, I can feel it, I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony?